Be Aslı'cım ya. Ya ben deli değilim ki ya. Ya ben sadece hayattan tokadını yemiş, boyun ölçüsünü almış bir garibim ya.
Volkancığım delilikle alakası yok bunun. Nişantaşı'nda herkesin psikoloğu var. Bir nevi trend. Yani sen böyle bak bu işe ha?
Ya Aslı ne işe yarayacak ya? Bana Selin'imi geri getirecek mi ya? O yaşadığım kabus dolu geceyi unutturabilecek mi bana?
Volkancığım kadın tanışmaya geliyor. Bir tanışın bakalım ne olacak?
Evet.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba. Aslan değil mi?
Evet Saadet Hanım. Çok teşekkür ederim ilginize. Buyurun. Evet.
Volkan Bey'siniz herhalde değil mi?
Merhaba.
O zaman ben sizi yalnız bırakayım. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Görüşmek üzere.
Güle güle, güle güle. Keyfimiz kaçıkmış biraz galiba.
Bizim mi?
Hayır sizin.
Ailecek mi?
Volkan Bey. Biraz çocukluğunuzdan bahsedelim mi? Hı?
Öf Aslı ya. Yine kazıkların kralını attın bana ya.
Heh, bak tam bu fotoğrafı söylüyorum Yaprak, gördün mü? Ay.
Günaydın. Kusura bakmayın.
Ben bir çay almaya gidiyorum.
Benim de bir telefon etmem lazım.
Ben de bir ruj süreyim bari.
Aslı hayırdır, erkencisin?
Abimin bir problemi vardı da onu çözüp öyle gelmek zorunda kaldım.
Nasıl bir problem?
Fazla evde oturmaktan bunalıma girmiş.
Peki o anda ne hissettiğinizi anlatır mısınız bana hadi.
Ne hissedeyim Saadet Hanım ya? Korkunç bir şey o brokoli. Böyle karnabaharın yeşili. Ağaç yemek gibi bir şey. Gırç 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 gırç. İş makinesi miyim ben ya? Nasıl yiyeceğim onu ben?
Hı, hı.
Yani o an açlık hissettim ama gittim uyudum, ne yapayım?
Anlıyorum. Bütün bunlar dün gece oldu öyle mi? Geçmişe bu kadar zor gittiğimize göre çocukluğunuza ulaşmak epey vakit alacak. Ailevi problemleriniz var mı?
Kepek problemi var bizim evde.
Nasıl, kozmetik anlamda mı? Görünüşünüzle barışık değil misiniz yoksa?
Yok, gıda anlamında. Evdeki her şey kepekli. Saadet Hanım korkunç bir şey. Ekmek kepekli, pirinç kepekli. Buraya geldi ya bir yere kadar be ey.
Anlıyorum, anlıyorum. Bu nasıl duygular uyandırıyor?
Allah'ım ya.
Ben herife diyorum ki bu platformda ben mi konser vereceğim diyorum. Evet abi diyor. Bak ya. Bak ya, aklıma geldikçe çıldıracak gibi oluyorum ya.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki Sertaç'ın bu davranışı karşısında siz arkadaşı olarak ne hissettiniz?
Şarkı söyleyebilen bir insan olduğum için sevindim ben. Krallar gibi çıkar okurum dedim. Sevindim yani.
Anlıyorum, anlıyorum. Ben aslında çocuklara şarkı söyleyeceğinizi öğrendiğinizde ne hissettiğinizi sormuştum.
Ya, kabus gibiydi ya. Ay hele bir Pelin vardı ki Saadet Hanım. Korku filmi gibi. İnanılmaz bir şeydi. Aklıma geldikçe kötü oluyorum.
Pelin?
Selin'in kardeşi. Kardeş demeye bile yani dilim varmıyor. İki kardeş arasında bu kadar gen farkı olur mu ya? Hiç çekmemişler birbirlerini. Küçük karabasan. Ay lütfen bunları kapatalım. Ben titremeye başlıyorum bak aklıma gelince. Ne olur.
Peki, peki. Zaten zamanımız da dolmuş. Volkan Bey bakın. Ben size telefonumu yazıyorum buraya. Haftada 2 kere buluşup sohbet etmemiz çok faydalı olacak diye düşünüyorum. Tamam mı? Buyurun.
Sağ olun. Sağ olun.
Hoşçakalın. İyi günler size.
Sağ olun. Çok naziksiniz.
Ne?
Ya çok affedersiniz ama bir şey soracağım ben son.
Buyurun.
Sizce ben deli miyim?
Yok canım estağfurullah. Sadece travma sonrası yaşadığınız bir depresyon var. Onu birlikte çabuk atlatmanıza çalışacağız. Tamam?
Öyle mi?
Tamam.
Allah razı olsun.
Ne?
Sağ olun. Görüşmek üzere. Aa,
Merhaba.
Merhaba.
Yaprak. Ne yapıyorsun burada ya? Aslı yok, ofiste Aslı.
Ha, biliyorum biliyorum, ben de oradan geliyorum zaten. Keyfin yokmuş da bir geçmiş olsuna geleyim dedim.
Sağ ol.
Sana kendi yaptığım poğaçalardan getirdim. <laughs>
Poğaça mı? Yaşa be. Vay be Yaprak ya. 2 gündür evde hiçbir şey yiyemedim. Abuk subuk şeyler pişiyor bizim evde. Bilmiyorsun sen. Allah razı olsun vallahi ya. <laughs>
Ay bu çok güzel, zeytinyağıyla yaptım.
Ha.
Hem de içinde bir sürü böyle karışık ot var. Üstelik de kepekli undan, çok sağlıklı.
Ya. Sonra yiyeyim ben. Gel buyur.
Alo? Alo. Anne? Efendim? Ha, ne var? Hayır, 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 hayır anne, anne, kaçmadım, kaçmadım, kaçmadım. Yalan söylüyorlar, hepsi yalan söylüyorlar. Ben gittim, Saadet Hanım'a gittim ben. Orada bekledim, bekledim, bekledim. Ay sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım. Ama orada telefonlara baktım. Evet. Anne beni psikolog zannediyorlar. Evet, evet. Şimdi ben Luna Park'tayım. Luna Park'tayım. Evet. Öyle esti işte. Hı hı. Deli demek çok ayıp anne. Deli demek çok ayıp. Ayıp.
Anne kapatsana telefonu. Kapat. Bay bay.
Anne, bak bu da bana koca bulma organizasyonuysa vallahi olay çıkarırım şurada ha.
Aa, ne münasebet canım.
Söyleyeyim.
Bizim doktoru yemeğe çağırdık. Yani nezaketen.
Anne, ne yemek var akşam?
Ha. Ah, neler hazırlamadım ki. Efendim buharda pişmiş sebze, yağsız mercimek, bir de balık.
Balık ha?
Hı.
Aa, ben anlamıştım zaten kokudan. Hamsi tava mı?
Hayır efendim, somon ızgara. Evet.
Vallahi inanır mısınız? Bütün balıkçıları dolaştım somon balığı bulacağım diye. Bazı adını bile duymamış. Nedir bu somon? Uskumru'nun büyüğü mü abi diye sordular ya. <laughs> Allah Allah.
Somonun içinde omega 3 diye çok faydalı bir şey varmış. Doktor söyledi değil mi Tahsin?
Ya, duyun duyun bakın anneniz neler biliyor.
<laughs> Ha?
Omega 3 ha? Vallahi omega 4, 5, 6 da olsa ben yine de hamsi tava yerim. <laughs> Aa, espri yaptım ben.
Espri değil, vallahi iyi bildin. Aferin, attın ama tutturdun. Omega 6 da var değil mi İfo?
Ay canım benim bak. Bak Tahsin doktordan bile iyi biliyor her şeyi.
Volkancığım, sen biraz daha iyi misin?
Heh.
Ha? Saadet Hanım'la konuşmak iyi geldi mi?
Daha iyiyim sanki Aslı ya.
Oh.
Zaten çok takmıyorum kafaya ben. İyi geldi.
İyi.
Akşamüstü de yaprak ziyaretime geldi. İyiyim yani.
Yaprak buraya mı geldi?
Ha, çok lezizdi. Almış poğaçasını gelmiş.
Poğaça mı lezizdi?
Poğaçası iğrençti canım. Yaprak lezizdi.
Ha, nasıl leziz?
Yani böyle bıcır bıcır. Hoş bir kız yani. İyi geldi bana.
Ha, eyvah.
Aa, doktor bey hoş geldiniz, buyurun.
Aman sevgili doktorumuz hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz.
Buyurun. Size kurutulmuş organik incir getirdim.
Aa, ne zahmet ettiniz. Çok teşekkür ederim doktor bey. Aa, size güzel kızımı tanıştırayım. Aslı. Amerika'da okudu. Ya, gazetecidir.
Merhaba.
Hı?
Merhaba.
Evet, gazeteciyim, 30 yaşındayım. Özel zevklerim arasında kebap, değil mi? Türk tatlıları, stresli bir yaşam sayılabilir.
Hepimiz öyle. Ama sağlığımızı da bozmamalıyız değil mi? Ne diyoruz?
Yıllar bizi yormasın, biz yılları yoralım.
Yıllar bizi yormasın, biz yılları yoralım.
Muhakkak.
Ben şimdiden yoruldum yalnız.
Ben bunu döverim.
Düşünebiliyor musunuz? Düşünebiliyor musunuz? Ispanaktaki demir miktarı kuru kayısıdakinden çok daha az.
Aa.
Vay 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 vay, bak insan neler öğreniyor. İşte Allah'ın hikmeti. İfo sen ne yap yap, yarın bize kuru kayısı al.
Almaz mıyım, almaz mıyım? Ne kadar enteresan değil mi Aslı?
<laughs> Ben vallahi hayatımın en eğlenceli gecesini geçiriyorum.
Evet.
Bakın, ben 10 senedir ağzıma tereyağı, kırmızı et, un, yağ, şeker, hazır yiyecek hiçbirini koymadım. O kadar mutluyum ki.
Ah Selim Beyciğim, insan sürekli sizin etrafınızda dolaşmalı ki 150 yıla kadar yaşasın. <laughs> Değil mi Aslı?
Ya.
Gerçekten 10 yıldır İskender yemediniz mi mesela?
Hayır.
Nasıl yaşıyorsunuz?
İskender'den aldığım her şeyi baklagillerden.
Bu baklagiller, kankigiller gibi bir şey mi?
Rafine... Ha?
<laughs> Hayır, onu demek istemiyorum.
<laughs>
Gıda anlamında değil yani. Çünkü İskender başka bir şeydir ya böyle. Altta pideler. Değil mi? Böyle üstte ince ince döner kat kat tak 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 garson gelir böyle çıs diye tereyağını bir döker.
Ay. Of. Ay Aslı o tereyağın böyle kokusu.
Yanında yoğurt. Değil mi?
Salça.
O salçaya böyle ekmek banacaksın.
Koy salçayı da. Durma artık değil mi?
Of of.
Ay kusura bakmayın abi. Biz birkaç gündür açız da. O yüzden böyle. Hocam şimdi ben bir şey soracağım. Bu demir memir, çinko falan vücutta böyle pas yapmasın. Metal ya bunlar.
O şekilde olmuyor tabii Volkan Bey.
<laughs> İyi iyi. Peki bu somon acaba bundan çiroz olur mu? Rakının yanına böyle üstüne hafif böyle sirke gezdirsek. Somondan diyorum, çiroz olur mu?
Selim Beyciğim, Aslı da biliyor musunuz öğrencilik yıllarında sizin gibi New York'taydı.
Ha, neresinde?
Village'de.
Ha, neresinde?
İçinde. Böyle 12. caddeden gidin, sağda Yunan bakkal var, ona sorun gösterir. Siz?
Brooklyn'de.
Çok güzel.
Ha, çirozu olmaz bunun. Çok yağlı balık bu somon ya.
Doktorcum, sağ olsun bizim çocuklar midesine pek düşkündür. Ne de olsa baba mesleği tabii.
<laughs> Aslı bir yemek yapar, parmaklarınızı yersiniz vallahi. Doktor bey, siz yalnız yaşıyorum, yemek yapmayı öğrendim demiştiniz değil mi?
Tabii. Çok güzel buğdaylı pırasa yaparım mesela. Harika.
Aa!
Böyle insanın ağzı sulanıyor duyunca.
Bir gün siz bize gelirsiniz yaparım, olur mu?
Ay inşallah, inşallah. Ne güzel. Aslı da çok güzel enginar yapar, onu da getiririz birlikte.
Misafir kısmetinden gelir derler. Değil mi?
<laughs>
Yok, ben dışarıdan İskender alırım, onu getiririm kendim yemek için.
Bu cuma ya da cumartesi beklerim o zaman.
Tabii memnuniyetle gelmez miyiz? Değil mi İrfan?
Aa tabii, mutlaka geliriz tabii, değil mi Aslı?
Hem o dönemde eşim de Amerika'daki stajını bitirip gelmiş olur. Onunla da tanışırsınız.
<laughs>
Çok memnun oluruz tabii.
Affedersiniz abi, sinirlerim bozuldu da. Eşiniz dediniz değil mi? Yengeye selam selam.
Doktor bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Eyvallah. Doktorcum çok teşekkür ederiz. Gene bekliyoruz eşinizle birlikte.
Evet, ne diyoruz?
Yıllar bizi yormasın,
biz yılları yoralım. Ben teşekkür ederim efendim. İyi akşamlar.
Efendim, iyi akşamlar. Geçireyim sizi.
İyi akşamlar.
Güle güle.
Aa, adam evliymiş bak. Aa, vah vah vah.
Sen gül daha. Rezil olduk. Ay Tahsin'cim, ben bir daha bu doktora gidemem. Yani rezil oldum.
Olur mu öyle şey? Hani sağlıklı yaşam filan. Sen yıllar bizi yormasın. Sevdiğim yıllarımı, kaybolan geri ver, yorma yıllarımı filan.
Ama kitaba bakar yaparız. Ben asla gitmem bir daha bu doktora. Ay rezil olduk, rezil.
Anneciğim, anneciğim, beyhude üzüntüler bunlar. Bak bugün bana doktorum dedi ki, gerçeklerle barışmak lazım dedi. Yani olmuyorsa olmuyor, kabul etmek lazım artık.
Ya doğru söylüyor çocuk bence.
Ya bu kız evde kalacak, bu belli artık ya. Zorlamayalım.
Sen iyileştin sen. Sen tamamsın bence.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.